She can't say all the things she wanna say, 'cause there's always something in her way, and always something that'll keep her down. Ay, she can't do all the things she wanna do, 'cause there's always someone that like you, and holding her down and pushing her back. Yeah, you have got to let go.
Ağır bir sandık. Kirli, kasvetli, kaknem. İçinde önemsiz bir şey olmalı. Yani böyle bir ağırlık dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş. Duyulmamış. <laughs> Hissedilmemiş. Hatta koklanmamış. Eğer buralardan uzaklaşmak istiyorsam bir şeyler atmalıyım. Hüseyin Zafiyet, biraz kaçıyorum da. Yani kaçmaya çalışıyorum. Yani kaçacağım da şu lanet sandık ve içindeki ağırlıklar izin verirse. Yani ağır dediysem ya da neyse. Oo, hey, o benim kızım. Evet. Ben bir anneyim. Evladını bırakıp kaçan bir anneyim. Evladını, onun o gülen gözlerini, onun o yumuk yumuk ellerini, onun pamuk gibi ısırlası poposunu, onun günde 15 kez değiştirdiğim bezini bırakıp kaçan, sabah akşam ağlayan, susmak bilmeyen bencil çocuğumu bırakıp kaçıyorum. Ki bırakmakta haklıyım, hiç gerek yok. Ama o kadar güzel bir kız. Anlatamam. Aynı annesi, tertemiz. Yani bazen. Ama bir sevinmesi, bir gülüşü dünyaya bedel. Ona güzel bir dünya bırakabilmek için. Ne kadar uğraştım. Ama olmadı. Ne onun dünyasını güzelleştirebildim, ne de kendiminkini. İlkokula başladığı günü unutamıyorum. Ne kadar ağlamıştı. Salak. Hayır, o ağlıyor diye ben de ağlamıştım. Salak. Ayrıca öğretmeni kovmasaydı yanından gitmezdim akşama kadar. Bu arada ya, ilkokulda ne saçma şeyler öğretiyorlar öğretmen. Çizgi çek, yan çek, dik çek, onu oradan oraya çek. Çek baba çek, nereye çek? Çekince ne oluyor sanki? E direkt yazsın işte. Ayrıca çizgiyi çekmekle ya da yazmakla da bitmiyor ki. Bir de okumak var. Ki ne şanslıyım. Okumayı ilk söken benim kız oldu.
Ah, gerçi başlarda bayağı saçmalıyordu. Mesela anne diyecek. I, M, M, E. Kız direkt anne desene. Yok. Biz nasıl öğrendik? A, B, C, D, E diye öğrendik değil mi? Bunlar da sessiz harfleri direkt söylüyor. Fafaf diyor mesela. 2 ay evin içinde tavşan gibi fafaf fafaflayarak dolaştı. Salak. Ay. Bu bizimkinin sevdiği çocuğun oyuncağı. Almış vermiyor. Hatıra diyor. Böyle hatıra mı olur be? Çocuğu da görseniz. Bir deri bir kemik. Ay, çocuk işte neyi seveceğini bilmiyor ki. Çocuk 2 torba patatesten daha hafif be. Hadi diyelim bunlar evlendi. Nasıl bakacak o küçücük boyla benim kızıma? Ha? Eve nasıl ekmek getirecek bu çocuk? Yahu somun ekmek çocuktan uzun be. Ya bunun boyuna göre işte yok ki. Ne yapacak? Yere düşen mendilleri mi toplayıp verecek? Nedir yani? Ayrıca bu çocuk ilkokul mezunu bile değil. Aman, zamane anneleri. Çocuğu kaynanaya atıp gezme tozma derdinde. Koskoca çocuk doğurmuşsun. Ki bu hayatı boyunca koskoca olamayacak ama çocuk çocuktur. Doğurduysan bakacaksın. E bakmayacaksan da doğurmayacaksın. E diyelim bir hatadır yaptın. Aldır. Bunu hele kesin aldır. Yani bu çocuk büyük ihtimalle 6 yaşına da gelse 4 aylık ceninle aynı boyutta. Çocuk kordon bağına isyan etmiş. İsyan ettiysen yaşamayacaksın. Tipe bak. Ne doldurmuşum içini ya. Ay. Ay. Ne güzel çıkmış güzel kuzum benim. Bir de şaşı bakmasaymış. Zilli bir de kara kurunun yanına ilişmiş. Bizimkinin yanında da çocuk gibi bir çocuk. Sarışın, mavi gözlü, of! Bizimki zevksiz anam. Neyi seveceğini de bilmiyor ki. Bizimkine şunu sevdirmek için ne taklalar attım. Doğum günümde bir kendim vermek için hediye alıyordum. Bir de sarışın çocuk versin diye. Kara kuru gelirse de. Ne oldu? Doğurmadım. Seneye doğuracağım. Aynen aynen. Bekletiyorum içimde. Seneye gelsen tamam mı? Hadi git şimdi. Allah seni kahretmesin. La bir sorgula. Kapının önündeki ayakkabıları da görmüyor. Salak bu çocuk. İnanıyor gidiyor. Doğum günün yazısını, havai fişek gösterileri, palyaçoları. Hele şu kapının önü... Allah kahretmesin seni. Bizimki de o gelmedi diye gözü ne hediye görüyordu ne de pastayı.
Suratını asıyor ya. Canımdan can gidiyordu. Bak diyorum. Burada daha önemli birileri var diyorum. Yok. Ne demişler? Şu an bulamadım. <laughs> Bizimkini yan yana oturturum sarışında. Överim, gererim, olmazsa söverim. Ama Nuh diyor peygamber demiyor. Nuh peygamber değil mi salak kızım? Çocuğum mutlu olsun istedim. Onun için ağaç diktim. Bol bol fotoğraf çektim. Yanında uyudum çoğu gece. Ne bileyim, korkar kabus falan görür diye. Saçlarının okşanmasını çok severdi kuzum. Öyle uyurdu ancak. Bense hiç bıkmazdım, yorulmazdım. Onunla oynarken. Ona misafir giderdim. Yer yer kızı olurdu. Bana salak deyip dururdu ama olsun. Ben yine de onu seviyorum. Onun hayallerini, dünyayı kurtaracak bir süper kahraman olacağına dair inancını her şeyle seviyorum. Evet yani belki unicornlara ve peri masallarına inanmasa daha güzel olabilirdi. Ama hala bir gökkuşağı gördüğümde o saf, temiz, kirlenmemiş mutluluğu ve şaşkınlığı görüyorum ya. İçim eriyor böyle. Hah, kaçan kovalanır. Demir aklıma gelmemiş. Ya. Neyse. Annem, ben seni çok seviyorum. Ama çok ağır bu sandık. Biliyorum, biliyorum. Önemsiz değilsin. Ama benim gücüm yok artık. Dayanamıyorum. Katlanamıyorum. Kaçıyorum, korkuyorum. Kıpraşıyorum. Ömrümden kırpıyorum. Senin hayallerindeki dünyayı yaşamayı ne kadar isterdim bilemezsin. Ama öyle bir dünya yok. Dünya pis ve kirli bir yer. Sizlere yaşatacak güzel bir yer yok bu dünya üzerinde. Bak, ben de bulutların pamuk şeker olmasını isterim. Ben de herkesin paylaşmayı bildiği, ne katilin ne de maktulün, ne hırsızın ne de hırsın olmadığı, ne tacizin ne de açlığın olmadığı bir dünya isterim. Ama öyle bir dünya yok. Dünya pis ve kirli bir yer. Daha çok küçüksün. Ve benim sırtımdaki en büyük yüksün. Senle gidemem. Uzaklaşamam. Yapamam. Yapamam.
Vay vay vay. Sandığımızın en ağır parçalarından birisi. Gülle gibi. Tabii. Ne kadar büyük olduğun isimliğinin ne kadar ağır olduğundan belli. Eğer isimliğiniz ne kadar büyükse, süslü şatafatlıysa o kadar önemlisiniz demektir. Hele ki patronsanız bir duvarda adınızın yazmadığı kalmalı. Arkasında kaybolduğunuz kocaman bir masa ve tabii ki deri sandalye. Deri sandalye mi olur be? Ha? Terletir, sonra kalkarsın pantolonun malum bölgelerinde ince ince çizgiler. Efendim canım, ha söyle. Çizgiler bir şey anlatmaya çalışıyor. Bak benim çizgilerime gayet mütevazi. Makamdan olsa gerek. Makam küçük olunca isimliği okuyamayanlar da çoğalıyor. Şimdi bir teyze gelir ki işini yapacakken evde kalmış oğlana da kız bakmaya. Sanki bakkaldan tuz alıyor. Yavaşça gelir. Derinlemesine süzer. Beline bacağına bakar. Sonra başlar.
Ne yazıyor orada?
Adım yazıyor teyzeciğim.
Ha. Adın ne?
Nasıl? Orada yazan.
Ben okuma yazma bilmiyorum ki.
Ben biliyorum da ne oluyor ki? Aman teyze boş ver. O anda yapacağın iki şey vardır. Ya teyzeciğim karşıda bir bakkal var. Onun bekar oğlu var. Ay bekar oğlu gay değilse tabii. Bekar kızı var. Sen ona git dersin. Ya da şirketin biraz daha para kazansın diye usulca yüzüğünü çıkarıp satışını yaparsın. Yaparsın ki daha çok terfi alıp birçok yüzük çıkartacağı işe alasın. Yüzük çıkartmak öyle yüzüğünü yüzük parmağından çıkartmak değil. Tatlı bir gülüş, hoş bir bakış da bunların böyle içerisinde. Öyle kenarında köşesinde değil. Aldatmanın tam merkezinde. Karşındakini de kendini de. Ama ne yaparsın? Terfi alman lazım. Değil mi? Titir önemli tabii. İsminden büyük yazılmalı. Sonuçta sen bir titirsin. Ünvandan ibaretsin. Ne olduğun önemli değil. Bilmem bir şey müdürüsün ya. Lan zaten herkes müdür. Böyle salakça bir gaza getirme çabası yok. Hayır müdürsün. Sonrasında ne olacak? Ha? Genel müdür mü? Sonra? Ondan sonrasını kim görmüş? Ha, torpili olanlar dışında.
Ha bir de patronun yatağına girmen lazım. Tabii. Sonuçta erkeğin kalbine giden yol beyninden geçmiyor değil mi? Yatağıyla terfi arasına otoban yapmışlar. Yok bu sefer Japonlar değil. Tabii. Diyelim yatağına gitmedin. Yatağını sana getirir. Eller, olmazsa bakar. Yalnız benim gözlerim burada. Dosya da burada. <laughs> Ben nereye bakıyorum ki? Ulan yarım saattir memelerimle haritasını çıkarttım be. <laughs> Sen beni <laughs> neyle itham ediyorsun? Siz buna izin vermeseniz de avucunda götürür seni yatağına. Evli ya da bekar hiç fark etmez. Hiç izin vermediniz mi dokunmasına? Güzel değil misiniz? Hatta kadın mı değilsiniz hiç önemli değil. Çıkartır işten olur biter işte. 3 kuruşa şerefini satacak kadından çok ne var? Ay alt tarafı bakıyor canım ne olacak? Ay alt tarafı elliyor canım ne olacak? Alt tarafı üstümü çıkarttı ne olacak? Altın üstün olacak. Kaç iş yerinden ayrıldıysam hepsi bu yüzden. Sapık. Parası olduğu için kendini adam zanneden patronlar yüzünden. O zamanlar ben de sustum. Göz yumdum. Ama yummamak gerekiyormuş. Sonradan anladım. Belki onlar beni hatırlamıyor. Niye hatırlasın ki, dokunacak başka keriz bulmuşlardır. Ama ben o kürek gibi tırnaklarının arası neyle dolu olduğu belli olmayan o yavaş, o iğrenç dokunmalarını unutamıyorum. Suratlarında pis bir gülümseme, sanki iyilik yapıyormuşçasına. Ellerin üşümüş senin. Bacakların da üşümüştür. Getir de ısıtayım yavrum. Üşümez benim bacağım. Ben dokundurmadım. İstifa ettim. Savaşamazsın ki onlarla. Diyelim bu beni taciz etti dedi. Ne olacak? Ona bir şey olmayacak ki. Ama sen taciz edilmiş bir kadın olarak yaşayacaksın. Arkadaşlarının gözünde, akrabalarının gözünde, komşunun gözünde. Hep öyle olacaksın. Hatta ne olacak? Komşunun çocuğu bile gelmeyecek artık oyun oynamaya. Niye? Çünkü sen taciz edilmiş bir kadınsındır. Kadınların çoğu bunu saklar. Çünkü bilir ne söyleneceğini. Çünkü kendisinin yanında da söylenmiştir. Susun ne yapıyorsunuz durun dememiştir. Bilir ne deneceğini. Ama duydun mu? Şerife. Bakın kesin kendisi kuyruk sallamıştır. He. Ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Salak. Asıl ateş varsa duman çıkmaz. Ateş sönerse tütmeye başlar. Ve ne duman ne de ateş umurunda değildir. Tek derdin oradan laf söz olmadan uzaklaşmak. Uzaklaşmasan ne olacak?
Diyelim uzaklaşmadın. Dava, dövüş, kavga, arena, A takımı, savaş ay. Bunların hiçbiri onları durdurmaya yetmeyecek ki. Hatta aksine takdir bile görebilirler. Hey be, delikanlıya bak. Kral ağzının tadını da biliyor. Hüplettin mi lan karıyı? Baksana yatağa atmış adi, şerefsiz orospu çocuğu, pis karısı! <clears throat> Aa, çok affedersiniz. Hanımefendi çizgimden sapmamam lazım. Senin ananı atanı... <clears throat> Ağacın dibinde, Eyfel'in tepesinde iğnin... Bir küfür etmezsem gerçekten rahatlayamayacağım. Salak! <laughs> Ne yapayım? Ha? Ne yapsaydım? Ay, iki dokunuyorsanız. Siz dokunmasanız biz ne yapardık? Biraz daha şurama dokunun. Ben dokundurmadım. İşsiz kaldım. Kaçtım. Uzaklaştım. Ama en çok da kendime uzaklaştım. Peki nasıl kızacaksınız o dokunduranlara? Hı? Evde çocuğu bekler. Banka kredisine batmıştır. Dört duvar, dört teker için bir hayat, onur, şeref, haysiyet, Hüseyin feda edilmiştir. Ama ne yaparsın? Titir önemli tabii, değil mi? Sen ve bütün bu oyunları, kumpasları, önemlilik algılarını, süslü sözleri, yalandan göz süzmeleri, prim için uykusuz kalınan geceleri istemiyorum. Ben bu titri istemiyorum. Mal yerine konduğum hiçbir anı hayatımda istemiyorum.
Evlendiğim gün. Bu da imza attığım kalem. Çalmıştım. Nikah memuru garip garip baktı ama ne yapayım hatıra dedim. Anlayışla karşıladı. Sonuçta bir kadın olarak hayatımın amacı düğün yapmak, o gelinliğin içinde periler gibi süzülmek ve insanların gözlerini kamaştırmaktı. Beyaz atlı kara kuru prensinle sonsuz mutluluğun kapısını evlilikle açmaktı. Ay, artık kendi evinin, kendi hayatının hakimisindir. Gerçi pek öyle olmuyormuş. Daha evlenmeden problemler baş gösterir. Kuaför dediğim saçı anlamaz, saçma sapan bir saç yapar. Araba geç kalır, kardeşin düğün yokmuş gibi uyuyordur. <laughs> İstediğin gelinlik asla bulunmaz. Çeyizinde hala eksiklikler vardır. Davetiyede yazan adrese akrabaların bir türlü ulaşamaz. Oturma düzeni tutmaz. Yemekler çok az. Masanın örtüsü kirlidir. İçecekler sürekli biter. Garson sürekli kızları keser. Düğünde çalınacak hiçbir güzel şarkı olmadığı için önüne geldiyse alır çaldırırsın ki o çalan çocuk hiç işleri anlamadığı için ses sürekli gidip gelir. <laughs> Bu arada kaynanan seninle uğraşır tabii. Sabah uyanamayan kardeşin ne hikmetse o da ağlar. Babam da bilmediğim bir şekilde ağlamaktadır. Annen herhalde çoktan ağlamıştır ve ağlayacak yerleri ağrıyordur ki diğer kadınlara hava atmakla meşguldür. Evde 3 kuruşa yapacağım bilmem kaç katlı pasta küçücük bir dilim için binlerce katına kesilir. Bu sırada alkışlayan kimse yoktur. Çünkü kadınlar kendini gelin ya da damat aramakta, erkeklerse ya siyaset ya da futbol konuşmakta ya da en iyisi uyuklamaktadır. Hiç görmediğin akrabaların gelmiş sıkıla sıkıla takı merasimini beklerler. Senin için mutlu olan kimse yoktur. Amaçları ya zamanında takılan altını geri takmak ya da altın gelsin diye altın takmaktır. Ve o harika an gelir. Takılar takılır, altınlar beşi bir yerdeler, birini kim aldılar, ön para takısı olmaz mıcılar? Ve bu kadar koşuşturmanın sonrasında bakarsın ki yememişsindir, içmemişsindir, eğlenmemişsindir. Tansiyonun düşer, şekerin fırlar, tiroidin azar. Ama artık gerdek gecesi tabii. Yıllardır o anı bekleyen ama 2 dakika dahi bekleyemeyen kocanın da libidosu uçmuş, azgın bir şekilde seni beklemektedir. Sen seksi bir şekilde çorabını çıkartmaya çalıştığın anda üstüne çullanır. Hiçbir zevk almadan katlanır, evliliğe başlarsın. Böyle bir başlangıçtan sonra o evlilikten ne beklenilebilir? Başlangıç. Baş ile gıç. Ha, o yüzden başlangıç. Tabii evlilik zannedilir ki mükemmel bir şey. Tam bir dayanışma. Hii, artık o hayallerin erkeğiyle uyuyacaksındır. Ne kadar şiirsel, ne kadar zarif, ne kadar latif, ne kadar halis ve mulis. Tabii bu hayalden sanki gece kedi kemirmiş gibi ağzı kokan kocanın nefesiyle uyanınca <laughs> kurtuluyorsun. Küfür ede ede kalkıp kahvaltı hazırlamaya gidiyorsun.
Tabii bu arada dün gece 5 dakika üzerinde tepindikten sonra <gasps> ben tamamım. Daha cümlesi bitmeden uyuduğu için hayvan böbürlene böbürlene gelirsen kahvaltı yapıyorsun. Ne geceydi be, değil mi? Tabii bilmezsin nasıl bir gece olduğunu. Uyuyordun çünkü. Ya bu yüzden mi bilmiyorum ama hiç sevemedim ben. Yani sevdim de söyleyemedim. Tabii bu işin içinde kocan olsa bir nebze dayanabilirsin. Ancak kaynana faktörü var. <laughs> Susmuyor. Konuşmasa da susmuyor. Tabii hırsızım aldım oğlunu. Oğlu hevesini aldı ya, hakimiyet yarışı başladı. Hadi bakalım kim yenecek? Hadi, hadi. Gel gel. Ayakta durabilsem mi savaşacağım seninle. Ama duramıyorum. Besleyebiliyor mu bu seni? At mı bu? Ha? Niye besleyeyim? Dolap orada, yemek dolapta bir çıkarıp ısıtıp yiyecek. Onu da yapamıyorsa benim problemim mi? Kıyafetlerini ütülüyor mu? Buranın tozunu alınmış.
Neden acaba?
Hayatım, annem 2 gün bizde kalacak. 6 ay kaldı be. Hayatım, annem o benim şeyim değil. Benim hiçbir şeyim değil. Beni sevmeyen, devamlı benimle yarışan, laf sokmaya çalışan bir kadına niye anne diyorum ki? Hayatım, hayatın kadar kafana taş düşsün. Hayatım, annemin tansiyonu var. Niye bu kadar tuz attın?
Neden acaba?
6 ay boyunca keçiler gibi tuz yedik ya. Gitmedi evden. Sonunda kalpten gitti de kurtuldum. Ha, tabii kaynanayla biter mi? Bir de kocanın hiç tanımadığın uzaktan akrabalarıyla birer birer tanışman var. Aa evet. Seviyor musun? Çok bahsetti tabii. Ha? Efendim amcacığım. Çok iyi bir yeğen yetiştirmişsiniz. Siz kimsiniz? Ha, <laughs> demek bunun amcasının, oğlunun, asker arkadaşının komşususunuz. <laughs> Ne şeker. Siz kimsiniz? Ta primat ailesinden üyesiniz. Bu evrimini niye tamamlayamadı? Böyle böyle aileye girer ve evine sürekli borcam gelir. Borcam ne? Borcam ne ya? Ne yapacağım ben bu kadar borcamı? Ha?
Çıkaramıyorum bile.
Bunların içine koymuşum ben demek ki şeyleri attıysam. Oho! Ne yapacağım ben bu kadar borcamı? Atamazsın, satamazsın. O dönemde evlenen keriz varsa ona götürürsün. Ama elinde illa borcam kalır değil mi? Görmemek üzere kenara bir yere atarsın.
Bunlarla biter mi? Bir de çocuk isteği başlar. Sanki kendileri büyütecek. Sanki çocuk sahibi olmak çok kolay. Yani sahip olmak kolay da bakmak zor. Şöyle yani bakmak kolay da yetiştirmek zor. Yetiştirmek dediysem neyse. O çocuğun maması, bezi, osu, pusu, kalemi, silgisi, kitabı, ödevi, ağrısı, ergenliği bir sürü işi var. Sonra aynı babası diye kandırmak zorunda kalırsın. Geceleri kedi kemiren babasını. Gelen giden klasik herkesin tek sözü.
Ay maşallah aynı babası.
Yahu ben doğurdum ya. Azıcık bana benzesin çocuk ne olur. Çocuk sarışın mavi gözlü. Babası kara kuru. Bunun neresi benziyor buna? Ha? Neresi benziyor? Ben doğurdum ve birazcık da bana benzesin. Çocuk doğduktan sonra birazcık rahatlarız diye düşünüyordum. Bu sefer de kocanın iş yerinden hiç tanımadığın zorunlu arkadaşları ve eşlerinin katıldığı piknikleri, akşam yemeklerine katılırsın tabii. Saçma sapan sohbetleri dinleyip bir de geri bildirim vermen gerekir. Ama şöyle bir detay var. Çok gülersen kocan kızar. Az gülersen de karşındakine dedikodu yapması için malzeme vermiş olursun. O yüzden evden çıkmadan önce en tatlı, en sempatik, en anlayışlı maskeni takarsın. Birkaç tane daha alırsın ne olur ne olmaz diye. Sonra konuşma çabaların başlar. Ama konuşma haremlik selamlık. Doğal olarak bölünmeye başladıktan sonra sığ, anlamsız, sana hiçbir şey katmayan sohbetleri dinlemen gerekir. He, en zor kısmı söylüyorum. Orada kim yoksa onun dedikodusu başlar ve gelene kadar bitmez. Altıma yapacağım, ne uzun yemekmiş be.
Aa, falanca ne demiş, duydun mu?
Duymadım. Duymayacağım. Duymasam ne olur? Aa, ona kırmızı hiç yakışmamış. Bana ne be? Bana ne?
Aa, bebek bezi olarak neyi kullanıyorsunuz?
<gasps> Kızlar keşke Norveç'i görseniz bir harika. Konu ne ara oraya geldi ya? Biz hep toplanalım kızlar.
Ay, bu bebek bezleri hep yandan attırıyor böyle.
Ne olacak? Bir yerden sonra beynini tamamen kapatıyorsun. Tabii. <sighs> Bu arada birkaç başarısız girişimim olmadı mı? Oldu tabii ki. Bayanlar, küresel ısınmada o dönülemeyecek nokta var ya. Orayı çoktan geçmişiz. Belki çok çabalarsak bir nebze durdurabilirmişiz dersin. Ve bir sürü kadın sana bön bön bakar. Allah'tan biri girer de araya, ne diyorsun ya? Yeni bir deodorant markası çıkmış, duydunuz mu?
Ve işte hayattan iyice soğursun o anda. Umutların tükenmeye beş vardır. Çanlar da birkaç yıl sonra senin için çalmaya ve çıldırmana sebep olur. Ama kimse suçu kendinde aramaz. Tabii onun yerine dedikodu yapmakla meşguldür. Hem daha önemli ne olabilir ki? Biraz dedikodu yaparsın. Zaman kalırsa birkaç kişiye iftira atarsın. Hayatlarını kaydırırsın. Ha, tabii istemeden. Olur biter işte. Sonra da seni tanıyan herkes öldükten sonra dedikodulardan kurtulursun. Ama dedikodu anneden kızına aktarıldığı için yer yer 300 yıl sürebiliyor. 300 yıl sonra pürüpak. Nasıl rahatlıyorsunuz? Ama bazen mesela Şirin'in ablası, benden duymuş olmayın. Şirin'in ablası Ferhat'a olan aşkından deldirmiş dağları. Ferhat Şirin'den vazgeçsin diye. Şirin bir de çok çirkin bir kızmış. Yani böyle bir dedikodu binlerce yıl sürebilir. Sen de o dedikodulara malzeme olmayayım diye gizlersin kendini. Büsbütün oyunculuğunu konuşturursun. Maskelerden maskeler beğenip en yakıştırdığını seçersin. Sosyal rolüne en uygun olan masken yüzüne yapışıp kaldığında ve sen maskeni kendin sandığında çoktan kurtulmuşsundur dedikodulardan. Ama en çok kendini kaybetmişsindir. Ben de kendimi kaybedeceğim gibi 15 dakika ara verelim mi? Altıma yapacağım. He, sakın dedikodumu yapmayın. Geliyorum ben. 15 dakika ara verelim.